Tamam olur, ikincisinin ortası da olur.
Kilitlemişler odayı. Channel kilitli.
Kazım biraz sola kay Kazım.
Hocam bir ciddiyet yok.
Grubun kilidini açabilir misiniz?
Karacak önümden çık. Karacak önümden çık.
Adam grup kilidi dedi lan.
Panzar grubun kilidini aç Panzar. Grubun kilidi açık, dışarıda kalanlar geri. Fotoğraf çekildi, oturabilirsiniz isterseniz. İ tuşa oturuyor arkadaşlar. Hava gösterisi için. Tam karşıya bakıyorsunuz, karşıdan gelecek. Verdim infoyu.
Fotoğraf çekildi mi?
Çekildi.
C P T otursana.
Herkesin eline sağlık, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Kesin kafamıza roket gelecek ya, ben size söyleyeyim.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Geliyorlar.
Aman Allah'ım, o neydi öyle?
Ay ay o neydi?
Tabanca olması lazım.
Adam layık kaçak
Tekrar geliyor karşıdan, bayrağı göstererek bakın karşıya doğru.
Beyler arkada iki tank alıp ezsem siz nasıl olur?
Önümü önümü kapatma, otur.
Mükemmel olur.
Başı bozuk, otursana kanka, ben nereye izliyorum? Otur ya.
Mustafa abi izliyor abi, ne güzel görüntü işte.
Aa, kafama geldi.
Çok alçak uçuyorlar ya. Ha, çok yüksek uçuyorlar. Daha alçak uçmalar lazım.
Bekle bekle, geliyorlar. Yüksek uçuşa cevap geliyor, bekle pilotlardan.
Çok yüksek uçuyorlar ya. Çok, ben vallahi
Onu yapma bak, onu yapma.
Tek atarım ben buna, ne biçim.
Beyler ben şöyle geçeyim, ben benim pilotları tanıyorum.
Tam
İlk seferde elli iki.
Ya.
Neydi ya? Geliyor bir tanesi.
Aman Allah'ım.
Bu bence kafamıza çarptı.
Yakın geliyor.
Ya Os- Osman kardeşim otur, önümüzü göremiyor ya.
Komutanım bunlar tersten uçmayı bilmiyor.
Pilotun biri iptal.
Ne oldu ya?
Aklaya geldi.
Ve o tersten denedi işte, olmadı.
Kule iyi misin kule?
Ah. Bu çok iyiydi.
Sağdan geliyor.
Tıraş oldum lan. Bu silme geçti valla. <laughs> Kim o?
Kaskım uçtu.
Hadi kim kafamıza iniyor?
Kim o tıraş olan lan? Bakalım kim bize vurup
Ben ben tıraş ben oldum lan.
Şuraya şuraya uçağını ilk ilk çakan hanginiz olacak çok merak ediyorum. Çakmayan adam değil.
Çakacak.
Çakmayan adam değil mi?
Geliyor lan, geliyor lan, geliyor.
Allah.
Çakıldı adam.
Harbi çakıldı lan.
Adam çakıldı. Çakılacak dedim, çakıldı.
Doktor.
Kim Saygıtay ölmüş mü?
Oğlum keşke başka bir şey isteseydim oğlum.
Saygıtay ölmüşse iş bitmişti. Saygıtay öldün mü?
Adama nazar değdirdik lan.
Hocam.
Oğlum Jet çarptı yine bir şey olmadı.
Geliyor bir tane daha geliyor.
Abi dokuz Eylül olaylarına döndü lan Amerika'daki.
Tıraş olmak <laughs> tıraş olmak isteyen kimdi?
Abi
Ben ben,
Ben, ben, bendim ben oldum tıraşım ben.
Oldunu, oldunuz bana tıraş.
Oldum oldum tıraş.
Beyler hep beraber şöyle durun abi. Gelsin girsinler.
Ortam kan döndü.
Daha ne diyeyim yani.
Harbi gel gel sıraya geç sıraya.
Kamikaze gelsin. Kamikaze bak. Biri kamikaze atsın buraya.
Ne oldu kamikaze?
Delikanlı gibi kamikaze. Hadi. Var mı
İkiz kuleler gibi olduk ya, ben size söyleyeyim. Bomba o tarafa yok mu ya şuraya bir tane?
Geliyor. Kendi kendine at bakalım.
O da, o da patladı.
Ağaca çarptı adam.
Tam göt attı.
Aa geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
İki kişi geliyorlar, biçerler şimdi.
Gel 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 gel.
Oo.
Kapat arayı, kapat arayı, kapat arayı.
Hop.
Çakmayan adam değil, çakmayan adam değil.
Çarpacak.
Of bu silmeydi beyler.
Çok iyiydi.
İkinci çok temiz geçti.
Kanka şu roketi bir versene.
Helikopterler geliyor.
Hadi kamikaze.
Panzer nerede hocam? Panzeri sahneye
Düştü lan adam, düştü.
Adam kuleye çarptı.
Oha adam kuleyi yıktı amına koyayım.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum dokuz Eylül olayları yaşanıyor şu an Amerika'daki.
Bir dakika bir dakika
durun. Vardı bir de orada.
Kulağım götle attı beyler.
Helikopterler geliyor.
Geliyor geliyor. iki bin on altılı geliyor.
Diyor füze yok mu beyler hadi.
Hayır hayır.
Bunlar da çok yüksekten uçuyorlar ya.
Kule koydular ya.
Abi bunun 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 görüntüsü al.
Hocam önümüze bina inşa ettiler.
İzah olmayan şey mizah olur beyler.
Kulenin arasından geçeceklermiş. Durun durun, şov var.
Kuleler.
Ya onlar anca jetle geçer. Ben Blackfish'i aldım geliyor.
Bekle oğlum, bekle bekle. Ben de geliyorum, bekle.
Jetin biri daha düştü.
Oğlum.
Sağ tarafta izleyebilirsiniz.
Kulenin arasından geçecekler, izleyin şimdi.
Geçemeyecek bak şimdi.
Kulenin arasından geçecekler. Geçemezler ya.
Hocam kuleler yan yana değil ki, nasıl geçecekler?
Abi Arma üçten banlanacağız şimdi ha. on bir Eylül geliyor.
Bakalım başarabilecekler mi?
on Eylül attı.
Adam adam Black Fish'te
Oğlum neler ge- onunla geçemem, onunla geçemem.
Arı kafa attı. Yazık.
Öbürü de geliyor. Öbürü buraya kafa atacak. Çarptı.
Düştü. Aa düşmedi.
Evet.
O da düştü bak arkada.
Oh.
Bina kendini saldı ya. Görünce saldı. Abi bir daha yapın aynısını, bir daha bir daha.
Beyler ne yaptınız?
Oğlum.
Ne yaptınız?
Oğlum Hunter'ı kim kullanıyor? Alo.
Mustafa abi ne yapıyor Mustafa abi?
Oğlum ben bir şey yapmadım lan, ben yerde yatıyorum.
Ay içim geçmiş bir şey yok.
Ee, Karacak diye biri yatıyor ya.
Ay, içim
Timin yarısı şehit namını.
İçim geçmiş, kusura bakmayın.
Geliyor.
Abi kafamıza roket atın da tam olsun ya.
Beyler e,
Aa, helikopter içinde bug'a girdik.
Beyler herkesin eline koluna sağlık.
V'ye basın, V'ye basın.
E, bugünlük bu kadar yeter.
Eyvallah, sen de ustam.
E, sunucuya şimdi restart atıyoruz. Normal görev sistemine geri geçiliyor. Herkesin eline koluna sağlık. Bir sonraki özel görevde görüşmek üzere. İyi akşamlar herkese.
Elinize elinize sağlık hocam cümle.
İyi akşamlar.
Elinize sağlık.
sağlık. Tamam
Ne oldu? Ne oluyor?